Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Carioca parfüm kalemleri tanıtacağım. Bu setimi yeni aldım arkadaşlar. Ee, setimde tamı tamına on iki renk bulunuyor. Ee, kokulu kalem bunlar arkadaşlar. Değişik kokuları var. İçlerinde siyah, turuncu, mavi, kahverengi, sarı, sonra lacivert, pembe, açık yeşil, mor, kırmızı, koyu yeşil ve gri renkleri bulunmakta. Şunun ne yazdığını bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Bu portakal kokuyor. Bu muz kokuyor. Bu çikolata kokuyor. Bu e, üzüm kokuyor. Bu şeftali kokuyor. Elma kokuyor. Lavanta kokuyor. Çilek kokuyor. E, nane kokuyor. Bu da vanilya kokuyor. E, kokularımız bu şekilde arkadaşlar. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi paketimi içinden kalemlerimi buraya dökeceğim hepsini. Hepsini döküyorum direkt. Hiç öyle kutunun içinden çıkartmayacağım. Siyahla başlıyoruz. Siyah parfüm kalemimiz bu şekilde. Ne koktuğunu bilmiyorum arkadaşlar. Değişik bir işareti var. Bakalım rengine. Kağıtta kokuyor mu merak ediyorum. Şuradan çizersek daha belirgin olur. Böyle çizebiliyor. Böyle çizebiliyor. Ve normal çizersek böyle çizebiliyor arkadaşlar. Üç çizim şekli var. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bakalım kağıtta da kokuyor mu? Evet. Kesinlikle arkadaşlar çok güzel kalemler. Kağıtta da kokuyor. Şimdi sıra kahverengi de. Kahverengi parfüm kalemimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çikolata kokuyor. Benim tırnağımdaki ojeler de çikolata kokuyor bu arada arkadaşlar. Bunlar A yüz bire gelmiş. Çikolata kokulu oje. Gerçekten güzel. Bakalım bunun kokusu da güzel mi? Hemen koklayalım. Arkadaşlar şöyle diyeyim, kahve gibi kokuyor böyle. Nesquik'dir var ya hani, bilirsiniz. Aynı onun gibi kokuyor diyebilirim. Şuraya alayım kamerayı, daha iyi çizeceğiz. Öyle. Bakın bu bu şekilde çizebiliyor. Yine böyle de çizebiliyor. Ve böyle de çizebiliyor. Hepsi kağıtta kokuyor arkadaşlar. Evet, kağıtta gerçekten kokuyor. Diğer renge geçelim.
Diğer rengimiz arkadaşlar pembe renk ve bu şeftali kokuyor. Peach yazıyor zaten üstünde. Bakalım kokusu nasıl. Bunun kokusunu beğenmedim. Yani rengi falan güzeldir ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bakalım bunun rengi nasıl. Çok güzel. Ama kokusu böyle antibiyotik diye bir ilaç var. İğrenç bir kokusu var. Onun kokusuna benzettim gibi geliyor. Şimdiki kırmızı rengimiz arkadaşlar çilek kokuyor. Bakalım nasıl bir şey. Bu da güzel değil. Çileği de beğenemedim. Ama renk olarak güzeller. Bence kesinlikle koku kalitesi çok güzel arkadaşlar. Kağıtta bile kokabiliyor bu kalemler. Öbürüne geçelim. Arkadaşlar şimdiki rengimiz turuncu. Bu e, orange. Yani e, portakal kokuyor. Bakalım nasıl kokacak. Kokluyoruz hemen. Bu gerçekten portakal kokuyor arkadaşlar. Gerçek portakal kokulu ilaç gibi kokuyor ama. Şimdi sarı renkte sıra. Sarı rengimiz arkadaşlar muz kokuyor. Gerçekten çok güzel bir muz kokusu var. Muz kokusuna bayıldım ama aralarında ben arkadaşlar en çok neyi beğendim? Çikolata kokusunu beğendim. Çikolata çok güzel kokuyor. Şimdi sıra açık yeşilde. Açık yeşil arkadaşlar yeşil elma kokuyor. Bu bildiğiniz evet sıradan elma kokuyor. Normal elmayla bir farkı yok. Bu da gerçekten çok güzel. Kokusunu sevdim. Şimdi sıra koyu yeşilde arkadaşlar. Koyu yeşilimiz nane kokuyor. Bakalım nasıl. Gerçekten nane kokusu var arkadaşlar. Bunlar Carioca parfüm kalemler. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu galiba gökyüzü gibi bir şey kokuyor arkadaşlar. Yani kokusunu da anlayamadım ben. Kokusu da çok güzel bir koku. Ama ne koktuğunu çıkaramadım. Yok arkadaşlar. Mavinin gerçekten ne koktuğunu çıkaramadım. Lacivert renk üzüm kokuyor arkadaşlar. Evet. Üzüm kokuyor. Renkleri çok belirgin. Hem de aşırı.
Şimdi sıra mor renkte arkadaşlar. Bu mor renk lavanta kokuyor. Mor renk lavanta kokuyor arkadaşlar. Bakalım nasıl kokuyor. Gerçekten lavanta kokuyor. Hepsinin renkleri ve kokuları süper. Son olarak gri rengimiz var arkadaşlar. Gri rengimiz vanilya kokuyor. Bakın işte burada bir vanilya resmi görüyorsunuz.
Salağı ziyan etti. Konuşmuyorum da salak.
Bunu koklayalım bakalım nasıl kokuyor. Çok güzel. Bu da vanilya kokuyor arkadaşlar.
Kızım. Minik başka şey,
İşte kalemlerimiz bu şekilde.
Kadın bıraktım oraya. Bildiğin işte, bildiğin
Şimdi kutusuna yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kutusuna yerleştirdim. Carioca parfüm kalemlerim böyle arkadaşlar. Gerçekten e, yalan değil, gerçek kokulu kalemler. Çok güzel de kokuyorlar. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ben bunu elli beş liraya aldım. İnanır mısınız ki Ebebek'ten aldım. Ee, bunlar kırtasiyede falan satılmıyordu. Yani ben kırtasiyede falan satıldığını görmedim hiç. Denk de gelmedim Carioca parfüm kalemleri. Bunun kötü kokular serisi de var. Ee, internetten girip siz de bakabilirsiniz. Bunu elli beş liraya gayet uygun bir fiyata Ebebek'ten aldım. Siz de isterseniz gidip alabilirsiniz. Renkleri bu şekilde. Kokuları da gösterdiğim gibi sizlere. İşte arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya dek görüşmek üzere.